Tekrardan merhabalar. Hastane çantası için kendime neler hazırladığımı göstereceğim bu videoda. İsterseniz başlayalım. Şimdi şurada böyle bir sürü e, pijama <laughs> gecelik görüyorsunuz. Ben gerçekten bu lohusa geceliği, lohusa pijaması bilmem nesi falan filan konusunda cidden çok sıkıntı yaşadım. Çünkü e, hepsi ya böyle çiçekli, leyrekli bilmem neli falanlı filanlı bir şeylerdi. E, ya da çok fazla dantelli falan şeyler vardı. Onların yani hiçbiri bana hitap etmiyor. O yüzden bayağı bir e, sorun yaşadım. En sonunda böyle birkaç tane bir şey aldım içime sinen. E, onları bir göstereyim size. Böyle bir tane e, Dagi'den gecelik aldım. Şu önü açılıp kolay emzirmek için. Ya böyle çok e, aşırı bir dantelli mantelli değil. Böyle hoşuma gitti yani, sade. Bir de gecelik böyle kolay oluyor pansuman açısından falan dediler. E, o yüzden bu, bu geceliği bir aldım. Sonra asıl ben şöyle bir şey almıştım. Böyle Catrine's markasının böyle gecelikli sabahlıklı bir şeyi. Ee, tabii bunun geceliği birazcık bilmiyorum kullanışlı olmayabilir. Ama yine de yanımda götüreceğim. Ee, şu sabahlığı kullanışlı olur diye düşünüyorum. Hem bu beyazın üzerine de oluyor içindeki renkler sebebiyle. Ee, bayağı kullanışlı bir şey gibi geldi. Hem de şık. Böyle bunları götüreceğim. İki tane de şöyle e, önden aşağıya kadar düğmeli pijama götürüyorum. Bu Pierre Cardin'in, bu yine alttaki lacivert olan Dagi'nin. Onun dışında şu şekilde bir e, iç çamaşırı torbası hazırladım kendime. İşte bunun içinde iki tane emzirme atleti, bir tane emzirme sütyeni, e, üç tane hamile kilodu var. Hani eğer sezaryen falan olursa e, daha rahat oluyormuş hamile kilodunu giymek yüksek belli olduğu için. O yüzden öyle bir iç çamaşır paketi hazırladım. Hem hepsi bir arada dursun hem temiz dursun diye. Onun dışında şöyle bir e, bakım poşeti hazırladım. Bunun içinde de işte neler var? E, tarak, diş fırçası, diş macunu, bir böyle kokusuz rolon, e, göz kremi var Lansinoh'un, el kremi var. E, makyaj temizlemek için makyaj suyu var, nemlendirici, işte dudak kremi, küçük böyle deneme boy şampuan, saç kremi aldım. Ne olur ne olmaz diye orada duş almam gerekebilir. Ve böyle makyaj temizleme pamukları var.
Ve bir de şöyle küçük makyaj çantası hazırladım kendime. Sonuçta fotoğraf çekimi diye bir gerçek var. Onda birazcık daha düzgün, e, çıkmak ister her insan. O yüzden işte onun içine temel makyaj malzemelerinden koydum. Böyle iki paket uzun, e, hijyenik ped koydum. İşte kanama çok oluyormuş falan filan, o tip şeyler söylediler. Gerçi böyle işte, e, hasta bezlerini tavsiye ediyor herkes ama ben şimdilik onlardan almaya gerek görmedim. Eğer gerçekten çok, e, umutsuz bir durum olursa zaten hastanenin her yerinde eczaneler var. Gidip alırız diye düşündüm. Bol bol, e, göğüs pedi koydum. Hani süt akarsa işte bilmem ne olursa falan filan diye böyle bir otuz kırk tane koydum. Böyle iki tane ıslak mendil koydum yine. Ne olur ne olmaz diye. Böyle kuru yemiş ufak ufak atıştırmalıklar hazırlattım. Yani genel olarak, e, böyle normal doğum süreci birazcık, e, uzun olabileceğinden ve enerjiye ihtiyaç olacağından bu tip şeylerin bulunmasına fayda var falan gibisinden şeyler okumuştum. O yüzden böyle işte bir çiğ badem, bir burada kuru kayısı, böyle karışık kuru yemiş tarzı bir şeyler, e, hazırladım, koydum yanıma. Böyle bir Madame Coco'dan böyle bir terlik aldım. Hem şık hem rahat. Bunu kendi numaramdan tabii ki de, e, bir <laughs> numara büyük aldım. Çünkü zaten ayaklarım şu anda da şiş. O zaman da şiş olacak rahat etmek açısından. E, böyle işte hem hastanede ayaklar çok üşüyor falan dediler. Onun, o yüzden üç dört çift çorap aldım kendime ve çıkarken giymek için rahat bir, e, tunik artı tayt aldım. Ve böyle son olarak, e, arkadaşımın hediye aldığı böyle lohusa tacım var. Bu çok tatlı. Çok hoşuma gitti. Nereden aldığını, e, bilgi kutucuğuna yazarım. Eğer hoşunuza gittiyse bakabilirsiniz. Bu böyle Çakıl Hanım için minik. Bu da benim için gerçekten çok şık ve çok tatlılar. Üstelik çok kaliteli gözüküyorlar. Benim kendim için hastaneye hazırladığım eşyalarım bunlar. Bunları bir kabin boy valize koyacağım. Hepsi sığıyor zaten. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.